BusinessHT Dijital yayınlarından herkese iyi haftalar. Ben Ece Mat, yanında her sabah olduğu gibi bloomberght H T araştırma analisti Doktor Vahap Taştan var. Vahap, iyi haftalar, günaydın.
İyi haftalar.
Şimdi şöyle bir küreselden konuşmaya başlayalım.
Hı hı.
Geçen haftadan ne vardı bu haftaya devreden konularımız diye baktığımızda elbette enflasyon verisi oldukça önemliydi. Burada beklenti üstü gelen bir e, tüfeği takip ettik ki çekirdek de beklenti üstüydü.
Hı hı.
Üzerine e, üretici fiyat Amerika verisi, evet.
Amerika verisi bu arada. Ha. <laughs> Enflasyon deyince artık e, ister istemez dikkat bir Türkiye'ye gidiyor.
E, <laughs> Doğru diyorsun. E, üfeyi de Amerika üfeyi de aldık.
Aha.
O da beklenti üstü geldi.
Hı hı.
Bir yandan da tabii tarifeleri konuşmaya devam ediyoruz. Çok da uzun bir süre devam edeceğiz gibi geliyor. Ee, ama son durumda nedir piyasalarda son durum? Nasıl kapattık biz geçen haftayı? Bu haftaya neler devrediyor?
Aa, iki gündemde ben ekleyeyim. Birincisi perakende tarafı çok iyi gelmedi. E, perakende satışlar tarafı. Bu biraz bilançolara da aslına bakarsan sanki bilançolarda da bunun öncü sinyali var gibi duruyor. E, çünkü işte geçen hafta gelen finansallarla beraber hani şöyle bir Amerika'daki bilanço dönemini topladığımda e, şirketlerin yüzde seksenine yakını bilançolarını açıkladı. E, Türkiye'de biraz daha gecikmeli gidiyor ama Amerika'da hızlı bir bilanço sezonu atlattık gibi.
Hı hı.
Ve şöyle sektör sektör baktığımda işte hani finans sektörü, yine bilgi teknolojileri, iletişim tarafı beklenti üzeri kar, en çok kar bildiren şirketler içerisinde. Ama mesela hani tüketim tarafı, yani perakende tarafı çok iyi değil. Lüks tüketim tarafı da aslına bakarsan biraz sürpriz yaptı. dokuz aylıklarda iyiydi. E, son çeyrekte biraz sanki o ivme kaybını görüyor e, gibiyiz. E, hali böyleyken de aslında perakende satışlardaki o zayıf görünüm biraz teyit ediliyor. Sağlık sektörü beni biraz şaşırttı. O taraf neredeyse ciro olarak e, en iyi e, rakam bildirenler içerisinde. O da enflasyonda hatırlarsın yani böyle kalem kalem baktığımda e, sağlık hizmetleri tarafı hep böyle enflasyon üzerinde seyrediyordu fiyatlar bakımından. Bu biraz destekleyici gibi duruyor. Bir gündemde tabii yani hem Amerika ile Rusya arasındaki görüşme ama aynı zamanda hani e, Trump yönetiminin e, Avrupa'ya NATO konusunda rest çekmesi.
Tabii.
E, yani orada bir e, çatlama sanki e, var. Ama bu e, beraberinde iki şeyi getiriyor. Birincisi bu bahsettiğim konu. Yani e, Amerika-Avrupa ilişkilerinde bir gerilim. Ama e, diğer noktadan da baktığında hani Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'nın arkasındaki güç azalacaksa eğer, Ki bu azalan güç bir Avrupa temelli olacak muhtemelen.
Hı hı.
İkincisi de yani Amerika'nın desteğinin azalmasını beraberinde getirecek gibi. Rusya-Ukrayna krizinin çözümü için de bir hızlandırıcı etken olabilir gibi duruyor. Piyasa bir noktadan da bunu fiyatlıyor ama hani şöyle S and P'ye ben baktığımda yani e, Trump krizini altı binlerin üzerinde kapattı. Ticaret savaşı endişesini altı binlerin üzerinde fiyatladı sürekli. E, Rusya-Ukrayna krizinin çözümüne ilişkin de bir aslında ilerleme kaydedilince sanki piyasada e, bir iyimserlik oluştu gibi e, görünüyor. O yüzden altı bin üzerindeki bir S and P şu anda e, piyasaların desteklediği bir görüntü olarak da e, karşımıza çıkabilir.
İstersen grafik üzerinden de bakalım.
Grafik, grafik geldiğinde geçeriz yavaş yavaş.
Gelirse. Hı hı.
E, ama şu var tabii, yani e, bilançolar da yavaş yavaş destekliyor.
Gel.
E, bittikten sonra belki piyasa yeni bir fiyatlamaya girebilir. Borsaya buradan gelecek olursam, çünkü küresel risk iştahı bu son gelişmelerle beraber e, sınırlı pozitif diyebileceğim bir fiyatlama yaparken Borsa İstanbul tarafında da kısa vadeli ortalamanın üzerindeyiz. Yine şunu söylemek lazım. Geçtiğimiz hafta yine seninle konuştuk. iki yüz günlük ortalama üzerindeki şirket sayısı bize şunu gösteriyor. Yani BIST yüzdeki şirketlerin ne kadarı uzun vadeli ortalamaların üzerinde. Yani dokuz aylık bilançolar geldiğinde, yani işte Ekim, Eylül-Ekim dönemi ya da Ekim-Kasım dönemi diyeyim. E, Borsa İstanbul'daki şirketlerin sadece yüzde yirmisi iki yüz günlük ortalamasının üzerindeydi. yüzde sekseni ki zaten seksen şirkete karşılık geliyor, uzun vadeli ortalamaların altında. Bunun tabii belli gerekçesi var. Yani çok iyi bir e, bilanço sezonu göçür, e, ge, e, geçirmedi dokuz aylıklarda.
Hı hı.
Şimdi on iki aylıklar yavaş yavaş geliyor. Orada sınırlı bir iyileşme var. Ama yine de şöyle bir algı oluşuyor. Ee, ya borsada üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek artık dip. iki bin yirmi beş bir toparlanma dönemi olacak. Çok hızlı olmayacak. Belki ilk çeyrekte o çok kuvvetli bir toparlanma görmeyeceğiz bilançolarda. Ama iki bin yirmi beşin ortasına doğru, ki muhtemelen ikinci çeyrek finansallarında göreceğiz bunu, Borsa İstanbul bir iyimser bir fiyatlamaya doğru gidecek. En azından öncü veriler bunu gösteriyor. Yani işte sanayi üretimindeki hızlanma, tüketici güvenindeki toparlanma, faiz indirim süreci e, gibi detaylar şu an Borsa İstanbul'u destekliyor. Yine on bin iki yüzleri ben burada e, ana direnç olarak takip ediyorum. Şimdilik böyle dokuz bin sekiz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz fiyatlaması mümkün. Ki zaten hani on bin iki yüzlere yüzde birlik bir e, marj söz konusu. Piyasa değeri defter değeri olarak baktığımda borsanın iki bin yirmi üçte iki bin yirmi dört e, ortasında gördüğü o bir kırk beşlerin altında. Yani aslında çarpan bazında da bir iskontolu e, görüntü söz konusu. E, hızlı şöyle bir e, bilançolara Baktığımda geçtiğimiz hafta yani hani e, çok iyi değil aslına bakarsan finansallar ama hani bankacılık sektörü olumlu görünüyor.
Hı hı.
Sanayi şirketlerinin bir kısmı geldi. E, Ereğli'de artık yavaş yavaş bir dip oluşumu olabileceğine yönelik beklenti var ki dolar bazında grafik zaten e, çok yakın desteklerinde. Ama temel dinamikler hala e, olası bir yükselişi çok net bir şekilde desteklemiyor. Çimento sektörü e, yavaş yavaş gelmeye başladı. Orada Akçansa'nın finansallarını gördük ki e, yıllık net kârda yaklaşık yüzde elli birlik daralma var. Yine çeyreklikte yüzde otuz beşlik bir daralma söz konusu. Yıllık bazda FAVÖK çok daha net bir şekilde gerilemiş orada. Muhtemelen detaylarıyla bu arada on dört kırk beşteki yayınımızda da e, konuşacağız. Orada dikkatimi çeken hususlardan biri enflasyon muhasebesinin olumsuz yansıması, e, FAVÖK'ün biraz daha baskılanmış olması, olumlu olan noktalardan biri de belki e, şirketin nakit pozisyonundaki iyileşme. E, bu belki hani kısa vade iki bin yirmi beş için e, şirketin nakit ihtiyacını biraz daha azaltabilecek bir konu. Ama hani dokuz aylıklarda iyi bir bilanço gelmişti çimento sektöründe. on iki aylıklarda gelen tarafta da hani dediğim gibi FAVÖK'teki gerileme, net karın baskılanması, enflasyon muhasebesinin olumsuz etkisi gibi hususlar e, bir miktar olumsuz bir sinyal oluşturabilir. Ama nakit pozisyonunun artması da iki bin yirmi beşte en azından o borçlu şirketlere göre bir avantaj sağlayacaktır e, diye düşünüyorum. Bugün önemli bilançolar var. Bu hafta önemli bilançolar var. Ford, Tüpraş gibi şirketler e, gelecek aslında.
Hangileri?
Yani Koç Holding iştiraklerini genel olarak e, yakın dönemde e, takip edeceğiz. Muhtemelen yarından sonra biraz daha bizim gündemimiz yoğun olacak.
Peki Vahap, çok teşekkürler aktardıkların için. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.